Ve Delta varyantının en önemli özelliklerinden bir tanesi gebeleri de çok fazla ağır bir şekilde etkilemeye başladı. Özellikle yoğun bakım ünitesine yatan ve hayatını kaybeden gebe sayısında anlamlı artışımız var. Şu an için özellikle yapılan çalışmalar her 4 gebeden bir tanesinin prematüre olarak dünyaya bebeklerini getirdiği, yaklaşık %25 oranında bir prematürite oranının olduğu ve ciddi enfeksiyonu olanlarda da daha erken haftalarda prematüre dünyaya geldiğini gösterdi. Ama genel anlamıyla da 32 ila 37 hafta arasında pek çok gebe ne yazık ki doğumu erken yapmakta. Yani şöyle söyleyeyim, anne karnında geçiş hala ekarte edemiyoruz ama olasılığı var. Özellikle doğum sırasında ve doğumdan sonraki dönemde annenin hijyen kurallarına uyumu, doğumun steril şartlarda yapılması, anne ile bebeğin hızlıca ilk önce bir arada ayrılarak daha sonrasında anne ile bebeğin uygun şartlarda bir araya getirilmesiyle beraber yeni doğan vakaları azaldı. Ama özellikle eve gittikleri zaman, evde COVID pozitif olan bireylerle karşılaştıkları zaman da yine bebeklerde çok sık enfeksiyon olabileceğini görüyoruz. Bu bebeklerin bazıları hastaneye yatıyor, bazıları asemptomatik ya da hafif hastalık şeklinde seyredebiliyor. Ancak şunu bilmemiz lazım, yeni doğan döneminden itibaren bulaş her türlü, her yaş grubu için olası. Onun için mutlaka maske, mesafe, hijyen ve aşılamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sütle ilgili çok fazla tartışma vardı. Ancak biz biliyoruz ki anne sütü şu an doğanın vermiş olduğu en mucizevi besin maddesi. Ve anne sütüyle beslenen bebekler pek çok hastalığa karşı koruyor. Covid döneminde özellikle aşı uygulanan ya da Covid-19 geçiren annelerden anne sütü aracılığıyla bebeğe koruyucu antikorların geçtiği gösterilmiş. Onun için biz diyoruz ki anne bebeğini mutlaka emzirmeli. Covid enfeksiyonu geçirse hangi şartlarda maskesini takarak, ellerini yıkayarak, bebeğine en az temas ederek sütünü vermesi gerekiyor.
Prematüre biliyorsunuz küçük doğan bebekler, erken doğan bebekler. Bunların yaşama sınırı giderek azaldı. Yani 22 haftaya kadar düştü yoğun bakım tedavileriyle. Ve bizim başarımız da, yani Türk hekimlerinin başarısı da bu anlamda yurt dışı ile yarışır vaziyette. Başarımız oldukça iyi. Artık bundan sonra prematüre bebeklerde yaşam kalitesini daha fazla nasıl arttırabiliriz? Onun peşindeyiz şu anda. Zaten bugünkü toplantımızda da buna yönelik bir kurs yapacağız. Biraz sonra kurslarımız başlayacak ve özellikle bu konuyu enine boyuna tartışacağız. Var tabii. Yani 420 gramlarda yaşayan bebeklerimiz oldukça arttı aslında. Yurt dışında daha düşük rakamlarda var. Ama önemli olan dediğim gibi yaşatmanın ötesinde kaliteli yaşatmak, sekelsiz yaşatmak, sakat kalmadan yaşamalarını sağlamak şu anda çok daha önemli. Özellikle prematürün değişik sorunlarına yönelik olarak kalp sorunları olsun, beyin sorunları olsun, akciğer sorunları olsun, bunlara yönelik bizim arkadaşlarımızın geliştirdiği ve dünya literatürüne katkıda bulunan çok güzel çalışmalar da var.
Prematürite bir halk sağlığı sorunu aslında. Yani halkımızın da bu konuda bilinçlenmesi ve gerekli önlemler alması son derece de önemli. Bebek ne kadar küçükse bebeklerde gelişen problemler o kadar fazla ve o kadar ağır oluyor maalesef. Bizim de zaten işimiz, görevimiz ve vaktimizin büyük bir kısmı bu problemleri halletmekle geçiyor.